Merhaba arkadaşlar, ben İrem Tatlıdil, Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi dönem 1 öğrencisiyim. Bölümümü kısaca tanıtacak olursam, Tıp Fakültesi her zaman zorluğuyla bilinen fakat bir o kadar da tercih edilen bir fakültedir. Çünkü insan hayatı her zaman için çok önemli olmuştur. Meram Tıp Fakültesi Hastanesi yanındaki fakülte binamızda eğitimimize devam etmekteyiz. Genel olarak verilen dersler temel tıp bilimleri ve klinik bilimler olarak ikiye ayrılmaktadır. İlk 3 yıl temel tıp bilimleri alanında ders verilmektedir. 4. sınıftan itibaren ise klinik bilim dersleri başlamaktadır. Fakültelerimizde laboratuvarlarımız mevcuttur. Temel tıp bilimleri dersleri alınırken pratik dersler laboratuvarlarda işlenmektedir. İlk 3 yıl öğrencilerin belki de en zevk aldıkları dersler laboratuvarlarda yapılmaktadır. 4. sınıftan itibaren hastanemizde stajlarımız başlamaktadır. 4. sınıfta dahiliye, kulak burun boğaz, kadın doğum ve genel cerrahi stajları olmaktadır. 5. sınıfta da buna kardiyoloji stajı ve diğerleri eklenmektedir. Bölümümden mezun olduğumda kamu ve özel hastanelerde doktorluk, ayrıca fakültemizde akademisyen olarak kalabiliyoruz. Tıp fakültesini kazanabilmek benim küçüklüğümden beri en büyük hayalimdi. İnsanları çok sevdiğim için onlara yardımcı olmak istiyorum. Tıp fakültesini kazanabilmek benim küçüklüğümden beri en büyük hayalimdi. İnsanları çok sevdiğim için onlara yardımcı olabilmek istiyordum. Konyalı olduğum için tercih ettim. Ayrıca Konyalı olduğum için etrafımdaki insanlardan Meram Tıp Fakültesi hakkında çok olumlu şeyler dinliyordum. Bu yüzden tercih ettim. Hocalarımız bizi meslektaşları gibi gördükleri için onların tecrübelerinden faydalanabilmekteyiz. Ayrıca kütüphanemiz ve laboratuvarlarımız dersleri daha iyi anlayabilmemiz ve çalışmamız için yardımcı olmakta. Üniversitemizdeki müzik grupları konserler düzenlemektedir. Her yıl bahar şenlikleri yapılmaktadır. Ayrıca üyesi bulunduğum Atasokun Öğrenci Topluluğu sosyal ve kültürel faaliyetlerine devam etmektedir. Üniversiteye başladığımdan itibaren özgüvenim arttı, arkadaş çevrem genişledi ve daha fazla kültürel faaliyetlerde bulunmaya başladım. Mezuniyetten sonra mutlu olabileceğim ve insanlara faydalı olabileceğim bir alanda uzmanlaşmak istiyorum. Konya bir öğrencinin okuyabilmesi için çok rahat bir şehir. Üniversitemiz yeni kurulmasına rağmen tıp fakültemizin çok köklü bir geçmişi bulunmaktadır.